10. Sınıf Kimya Ders Kitabı Cevapları. Anadol Yayıncılık sayfa 72 ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 10. Sınıf Kimya Ders Kitabı sayfa 72 cevapları. Anadol Yayıncılık derişim, kaynama noktasına nasıl etki eder? Su içinde uçucu olmayan katı maddelerin çözünmesi kaynama olayını zorlaştırır. Bu yüzden suyun kaynama noktası yükselir. Öyleyse su içinde çözünen katı oranı arttıkça suyun kaynama noktası da artar. Çözüneni katı olan sulu çözeltilerde derişim arttıkça kaynama noktası yükselir. Açık hava basıncının 1 atm olduğu bir ortamda çay yaparken kullandığımız su, saf su olmadığı için bu suyun kaynaması sırasında sıcaklığı 100 derece değildir. İçme sularının içinde çözünmüş mineraller olduğu için kaynama noktaları 100 C10 üzerindedir. Yani çay suyunun kaynaması sırasında sıcaklığı 100 C10 üzerindedir. Benzer şekilde makarna pişirmek için kullanılan suya tuz atılması sonucu kaynama sıcaklığı 100 C10 üzerine çıkar. Bu durum makarnanın daha çabuk pişmesine yardım eder. Bölüm sonu uygulaması 1. Tüm maddeler birbiri içinde iyi çözünür mü? Neden? Cevap, çözünmez. Benzer molekül yapılı maddeler birbiri içinde daha iyi çözünür. İkinci maddelerin birbiri içinde çözünmelerine etki eden faktörler nelerdir? Cevap, polar yapılı maddeler polar çözücülerde, apolar yapılı maddeler apolar çözücülerde daha iyi çözünür. Üçüncü süspansiyonla emülsiyon arasındaki fark nedir? Cevap, süspansiyonda sıvı içinde katı, emülsiyonda sıvı içinde sıvı dağılmaktadır. Dördüncü kolloid nedir? Cevap, bir maddenin başka bir madde içinde yaklaşık 10.000 nm boyutlarındaki tanecikler halinde dağılmasıyla oluşan heterojen karışımlara kolloid denir. Beşinci gazlar suda çözünebilir mi? Açıklayınız. Cevap, çözünür. Yüksek basınç altında ve düşük sıcaklıkta, bir su içinde daha iyi çözünürler. Altıncı iki apolar maddenin birbiri içinde çözünmesine neden olan etkileşim türü hangisidir? Cevap, London kuvvetleri. Yedinci bir tuzlu su çözeltisinin daha derişik olması için ne gibi işlemler uygulanabilir? Cevap, çözücüsünün bir kısmı buharlaştırılabilir. Aynı çözeltide bir miktar daha madde çözülebilir. 8. Kütlece %40'lık tuzlu su çözeltisini %20'lik yapmak için uygulanması gereken işlemleri belirtiniz. Cevap, çözeltiye aynı sıcaklıkta çözelti miktarı kadar saf su eklemek. Çözünen maddenin %62,5'ini çöktürmek.
9. Hacimce %20'lik 250 ml alkollü su çözeltisinde kaç gram alkol bulunur? Dalkol 0,8 g ml. Cevap 40 g. 10. Kütlece %30'luk ve %50'lik KCl sulu çözeltilerinin kaynama ve donma noktalarını karşılaştırınız. Yaptığınız karşılaştırmanın nedenini açıklayınız. Cevap, tuzlu su çözeltilerinde derişim arttıkça kaynama noktası artar, donma noktası düşer. Bu yüzden %50'lik çözeltinin kaynama noktası daha yüksek, donma noktası daha düşüktür. 10. Sınıf Anadol Yayıncılık Kimya Ders Kitabı Sayfa 72 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.